Hazırsanız bir arkadaşlara tanımak.
2010'da giriş yaptım ben de belediyemize. Arkadaş.
Herkes işin bir ucundan tutmuş. Sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde bu süreci geçirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bizler belediyeciyiz. Yangında varız. Doğumda varız. Allah gecinden versin, ölümde varız. Sel baskınında varız. Trafik kazasında varız. Ölçmek için vatandaş memnuniyet anketleri, gizli müşteri, zorlu müşteri gibi uygulamalarımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii zorlu müşteri uygulamalarında personelimiz en kötü senaryoda bile ne kadar sabırlı ve kontrollü hareket ediyor, bunu ölçüyoruz. Dolayısıyla şunu her bir arkadaşımın bilmesi lazım. Ya birileri bizi gözetliyor yani, birileri bizi takip ediyor. Yani bu gelenlerin hepsi, sizin o sabrınızı sınayanların hepsi kendi kişisel özelliklerinden sınamıyorlardır. Yani beraberinde birileri tarafından yönlendirilmiş olabileceğini de lütfen unutmayın. Hangi iş sürecinde hangi konuda yetersiz kalınmış bunu tespit edip önlemler alıyoruz. Tabii kurum içi anketlerle, SMS'lerle de bunları ölçmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz biz altı yönetim sistemi belgesine sahip ilk ve tek büyükşehir belediyesiyiz. Ama bu sadece bir belgeden ibaret değil. Bunun altını doldurmamız gerekiyor. Tabii bu sistemlerin temelinde yalın belediyecilik uygulamalarında da sürekli iyileştirme var. Güzelin güzeli, iyinin daha iyisi. Her geçen gün standartları yükseltmek. Aslında bu bizim bir inancımızın da gereği yani. Yani iki günü bir olan diyor ziyandadır diyor değil mi? Devamlı üzerine koyma gibi bir felsefe söz konusu. Biliyorsunuz biz altı yönetim sistemi belgesine sahip ilk ve tek büyükşehir belediyesiyiz. Ama bu sadece bir belgeden ibaret değil. Bunun altını doldurmamız gerekiyor. Tabii bu sistemlerin temelinde yalın belediyecilik uygulamalarında da sürekli iyileştirme var. Güzelin güzeli, iyinin daha iyisi. Her geçen gün standartları yükseltmek. Aslında bu bizim bir inancımızın da gereği yani. Yani iki günü bir olan diyor ziyandadır diyor değil mi? Devamlı üzerine koyma gibi bir felsefe söz konusu. Kıymetli arkadaşlarım, belediyecilik vazifemizi ifade ederken vatandaşın her türlü talebine de doğrudan temas kurduğu ilk iletişim kanalı olan Halkla İlişkiler Şube Müdürlüğümüz ilgili personellerle sizlerle bir aradayız. Önce teşekkür ediyorum. Yani bugün buraya oturuşumuzun, yoksa diğer arkadaşlarla da otururuz. Hiç sorun yok yani. Kurumdaki 126 iş sürecinden biri olan talep yönetim süreci yapılan gizli müşteri uygulaması sonucunda bir yıl içinde %40'lık bir memnuniyet artışıyla en yüksek başarıyı göstermiştir.
Önceki yıla göre eksikliklerini en iyi tamamlayan birim olmuştur. Yani doğrudan vatandaş ile temas kuran sizler en yüksek memnuniyet artış oranını elde eden birimsiniz. Bu yönüyle emeği geçen, bu işte katkısı olan her bir arkadaşımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bence kendinizi bir alkışlayın yani. Gerçekten hepiniz çok kıymetlisiniz, değerlisiniz. Bu güzellikte emeği olan her bir çalışma arkadaşıma yürekten teşekkür ediyorum.
Performans gösteriyor arkadaşlarımız. İnşallah bunun da zaten hem gizli müşteri anketleriyle hem sonrasında bizden 153 tane hizmet alan vatandaşlarımızla tekrar yine basın halkla ilişkiler dairemiz vatandaşlarda sondajlama usulü vatandaşlar aranıyor ve aldıkları hizmetten memnuniyet düzeyleri ölçülüyor. Yani kendi içinde kendi kendine kontrol eden bir sistemi var dairemizin. Böylesine işte 360 derece denetim altında olan ama yine de arayan herkese elinden geldiğince destek olmaya çalışan bir birim. Tabii talepleri alıp ilgili birimlere iletiyoruz. İlgili birimlerin performansından kaynaklanan problemleri de stresi de yine bu birim çekiyor başkanım. Yani işte zabıtaya iletilen, yol işlerine iletilen, BUSKİ'ye, BULAŞ'a iletilen taleplerde de yaşanan gecikmelerden dolayı bir sıkıntı olduğunda onu da yine bu birimimiz çekiyor. O bakımdan dediğim gibi oldukça emek gerektiren, sabır gerektiren bir görev vazife ifade ediyorlar. Bugüne kadar yapmış oldukları hizmetlerden dolayı ben de çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Biz niye ayrıca? Teşekkürler.
Bir de bir fotoğraf alalım. Biri ortadan kesiyorsa 11. oluyorsunuz.